Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü yemeğimiz çiğ börek. Lütfen tarife geçmeden önce hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Malzeme listesi açıklama kısmında yazıyor. 1,5 bardak suyumuzun içerisine bir miktar tuz ve 4,5 bardak un alıp biraz sert bir hamur yoğuralım. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. 4 bardak da yeterli olabilir. Sizin ununuzda 5 bardak da gerekebilir. Bu yüzden biraz sert, ele yapışmayan bir hamur oluncaya kadar yoğurmaya devam edelim. Hamurum yoğruldu. Şimdi hamurumu elimle biraz toparlayacağım. Daha sonra iç harcını hazırlayıncaya kadar hamurumu dinlendirmeye bırakacağım. Gördüğünüz gibi sert bir hamur, ele yapışmıyor. Bu şekilde bir hamur olması lazım. İç harcımız için 2 adet soğanımızı mutfak robotumuzdan çok küçük bir şekilde doğrayalım. İsterseniz rendeleyebilirsiniz. Kıymamız soğanın asidiyle biraz pişecek. Bu yüzden soğanımızı çok ufak şekilde doğrayalım ya da rendeleyelim. İçerisine yeteri kadar tuz, karabiber ve kırmızı toz biber ekledim. Siz karabiberi ekleyebilirsiniz ya da ekleyemezsiniz. Bu sizin tercihiniz. Biberin miktarını artırabilirsiniz. Çocuklar yiyeceği için ben çok acı yapmadım. Daha sonra iç harcımızı iyice karıştıralım. Hamurumuzdan yumurta büyüklüğünde bezeler yapalım. Bu hamurdan ve bu iç harçtan 15 adet çiğ börek çıktı. Sizin yapacağınız çiğ böreğin büyüklüğüne göre değişebilir. Bezelerimizi bir merdane ya da bir oklava yardımıyla ince bir şekilde açalım. Bir pasta tabağı büyüklüğünde açmamız yeterli olacaktır. Açtığımız hamurumuzun içerisine iç harcımızı ekleyelim. Yarısına kadar gelecek şekilde ve iç harcımızı ince bir şekilde yayalım hamurumuzun içerisine. Yoksa iç harcımız içerisinde pişmez.
Daha sonra hamurumuzu yarım ay şeklinde katlayalım ve kenarlarındaki fazlalıklarını keselim. Bu kenarlarındaki fazlalıkları kesecek aparatınız yoksa bardak altıyla da kesebilirsiniz. Kestiğimiz böreğin kenarlarını parmağımızla bastırarak iyice kapatalım. Kenarlarında açıklık kalırsa etimizin suyu yağın içerisine akar ve yağımızın çok fazla sıçramasına neden olur. Hatta içerisinde alev bile alabilir. Bu yüzden kenarlarını tam olarak kapatın. Bütün bezelerimizi aynı şekilde açalım ve böreklerimizi hazırlayalım. Böreklerim bitti. Ben 5 adet yaptım size gösterebilmek için. Diğerlerini daha sonra yaptım. Bir tavamızın içerisine bolca yağ alalım. Yağımızın kızıp kızmadığını anlamak için içerisine küçük hamur parçaları atıp kontrol edebiliriz. Hamur parçalarımız yağın yüzeyine çıkıyorsa yağımız ısınmış demektir. Böreklerimizi ısıttığımız yağın içerisine alalım. 1 dakika bir tarafı, 1 dakikada diğer tarafı olacak şekilde çevire çevire pişirelim. Eğer böreklerimizi çevirmezsek iç harcı tam olarak pişmez ve dışındaki hamuru yanabilir. Bu yüzden kontrollü bir şekilde sürekli çevirerek pişirmeye dikkat edin.
Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Videolarımı paylaşarak sizler de bana destek olabilirsiniz. Böreklerim pişti. Aslında içini gösterdiğim bir video da çekmiştim. Fakat kayıt altına alınmamış. O yüzden kusura bakmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.